Hadi Nazoş gel.
Zeynep'ciğim Güzide'yi çağırır mısın? Yemek hazır.
Geldim, geldim, geldim.
Hah, gel canım.
Ah, gel abla gel.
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 Ozan,
Annem, babaya kalkmaz diye başlama. Ne olur.
kalkmaz ama. Her ne olursa olsun kalkmaz. Ama sana çok teşekkür ederim anneciğim. Beni savunduğun için. Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ya şimdi baba gibi babaya el kalkmaz ama yani söz konusu da Tarık Efendi olunca
Yapma, yapma Emin, ne olur. Yapma.
Güziş, artık bu olanları düşünme ne olur. Sal gitsin, boş ver.
Boş veremiyorum Nazan. Ben o kadına hiçbir şey yapmadım. Boş veremiyorum.
ya ben anlayamıyorum. Gerçekten bak. Kimmiş ki bu hemşire? Ne görmüş de gelip oyluma abuk subuk konuşmuş?
Hayır acaba diyorum bu ses değiştirme programlarından falan mı kullandı? Yani sırf senden öc almak için başkasının sesini Oylum'un sesi gibi mi kullandı? Ne yaptı anlamıyorum ki.
Yok artık ya. Babamın kafası basmaz öyle şeylere.
Ben ne boşanma davaları gördüm ya. Melek gibi adamların içinden ne şeytanlar çıkıyor biliyor musun sen? Sırf üç kuruş nafaka vermemek için.
Abi nereye? Abla.
Güziş nereye?
Tamam, tamam çocuğum.
Güziş.
Ya abla nereye gidiyorsun ya?
Anne.
Nereye gidiyor şimdi bu?
Babamı tabii ki. Yaptığını ödetecek.
Gene mesele, gene arıza, gene kavga.
Haksız mı? Tarık'ın yaptığı rezillik ya. Bir de o kadar arkadaşımızın içinde Oylum'un sesini dinletti.
Oylum'un söylediği de laf değil ama yani. Tımarhanelik demiş annem için. Böyle söylenir mi ya?
Bari yemeğimizi yiyeydik, öyle gideydik. Şimdi buz gibi olacak.
Sigorta yol mol yok öyle şeyler. Tabii mesai saati de yok. İşim ne zaman biterse o zaman çıkabilirmişim. Ha bir de gerekirse pazarları da çalışacakmışım.
Oldu. Başka var mıymış istediği bir şey?
Ya bu adam koskoca avukat Oylum. Altında on kişi çalışıyor.
Elime ne oluyor ya?
Ne oldu ki?
Bir uyuştu, kasıldı gibi bir şey anlayamadım. Ama neyse. Neyse sen ne dedin adama?
Ya ne diyeceğim? Kölelik devri kapandı, insan hakları beyannamesi duyuruldu. Hiç bunları takip ediyor musunuz falan dedim. Çektim kapıyı çıktım.
İyi demişsin. Güzel, bence ağzının payını vermişsin.
Hah, su geldi.
Dur, dur, dur. Ben alırım.
Tamam, para şey montumun cebinde, oradan al tamam mı?
Ya saçmalama Selin, ne parası Allah aşkına.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Tab tabii ki.
Kolay gelsin Selin'ciğim.
Teşekkürler Güzide teyze.
On dakika bizi yalnız bırakabilir misin yavrum? Demek ben iyice çığırımdan çıktım. Hı? Yakında tımarhanelik olurum öyle mi?
Anlamadım anne. Nereden çıktı şimdi tımarhanelik falan?
Baban dinletti.
Ne demek baban dinletti?
Baban konuşmalarınızı telefona kaydetmiş. Dinletti. Senin sesindi. Niye böyle bir şey yaptın? Niye babana böyle bir hemşire hikayesi uydurdun?
Uydurmadım. Uydurmadım, yemin ederim uydurmadım.
Uydurmadın.
Hayır, uydurmadım.
Hı. Kadının biri geldi, beni kötüledi. Anneniz o kadına saldırdı dedi. Anneniz korkunç bir insan dedi. Öyle mi?
Yemin ederim böyle oldu. Anne sen odadan çıktığında kadın benim serumumu çıkartmaya geldi. O sırada anlattı hepsini. Yani orada, orada anlattı.
Ne anlattın?
Yeşim'i kolundan tutmuşsun. İşte ona saldırmışsın. Kavga etmişsiniz. Hani kadını tanımıyoruz etmiyoruz. Ne sen tanırsın ne ben tanırım ne o bizi tanır. Yani niye böyle bir yalan söylesin? An- anlayamadım ki.
Doğru ya. Tanımadığın bir kadın niye böyle bir yalan söylesin? O zaman ben yalan söylüyorum.
Hayır. Tabii ki hayır. Öyle bir şey demek istemedim. Sen yalan söylemezsin ki.
Peki. Öyle olsun. Anne yani ben ne yapacağımı bilem... Duydun mu? Babamın ne yaptığını duydun mu? Anneme dinletmiş. Ses kaydı almış telefondan.
Annen için gerçekten böyle bir şey söyledin mi oylum?
Selin ne olur gerçekten sonra konuşalım lütfen. Ya aklım almıyor. Niye böyle bir şey yaparsın? Niye annemle aramı bozmaya çalışıyor? Ben olanı anlatmaya gittim yanına. Sadece gittim ve anlattım. Niye niye kaydettin? Niye dinlettin anneme?
Babam beş yıldır yapacağını zaten yapmış oylum. Beş yaşında bir kızı var ortada.